Bu adam Beşiktaş takımını seyretmiş mi hiç?
Yani bu onunla ben de yok. Yani o konuda bir çalışma yapmadım. Ama şunu düşünürüm.
Sizin var mı
Yani bu adamla diyaloglar bir 10-15 gün sürdü.
bilginiz?
Belki o arada bir kaset falan izlemiş olabilir.
Hayır, diyalog sürer. Diyalog sürer. Kasetten belli olmaz bu iş.
Çıplak gözle izlemedi tabii.
İşte
Ama gelip burada seyretmedi canım ya.
ama Torrent nedir onun adı? 8 kaset izledim dedi. 8 maçını Galatasaray'ın. Demek ki çok önceden anlaşmışlar. 8 kaseti izledim dedi. Sonra bu takım benim değil dedi.
<laughs>
İzlediysen. Ben bunları da anlamıyorum. Mesela Güven abinin söyleminden bir şey söyleyeyim. Şimdi gelen bir hoca ilk defa Türkiye'de bir şey söylüyor. Ben üçlü defans oynayacağım diyor. 3-4-3 oynayacağım diyor. Kendi stilini ortaya koyuyor. 2, benim takımım çok koşacak diyor. 3, hızlı hücum edecek diyor. Doğru mu?
Evet.
120 kilometreleri. Şimdi Ersin Kale'de Rosier, Wellington, Vida, Rıdvan. Önünde Umut var. Necip Montero. Josef Atiba, Ghezzal, Teixeira, N'Koudou, santrforu yok. Güven sözleşme imzalamadı. Batshuayi kiralık gidiyor. Larin yok. Sözleşme imzalamadı. Doğru mu? Vida'nın sözleşmesi bitiyor. Atiba'yla belki devam eder etmez. Onu bilmiyorum. Şeyi saymıyorum zaten. Ljajic'i, Lens'i, N'Sakala'yı onları saymıyorum. Zaten onları gözden çıkardı. Ve bu hocanın mutlaka ki bir transfer politikası ortaya koyacaktır. Üçlü defans konusunda. Belki Vida ile anlaşmayacaklar. Belki oraya üçlü defans oynayabilecek oyuncuları koyacaktır. Wellington'la belki tutacaktır. Bence Beşiktaş'ın yeni sezondaki üçlüsünün kim olacağı önemli. Onu belirlerse ondan sonraki yerlerdeki oyuncuları oluşturabilir.
İşte bu 8 haftalık
Mesela Ghezzal, Teixeira, N'Koudou olabilir. 8 hafta bunları görecektir.
da ona bir şans olacak.
Mesela şunu diyebilecektir. Vida ile anlaşalım diyebilecektir. Örnek veriyorum. Wellington'la anlaşalım diyecektir. Ben buraya takım içerisinden atıyorum başka bir oyuncu transfer edeceğim dışarıdan. Onu buraya monte edeceğiz. Rosier ve Rıdvan'ı kenarda kullanırım diyecektir. Veya Serdar'ı monte edecek. Serdar da anlaşmadı bildiğim kadarıyla. Sözleşmesi bitti.
Evet, evet.
Serdar, bak onu yazmayı unuttum. Serdar da yok. Yani kiralıklar, sözleşmeleri bitenler hepsi dönüyorlar. Yani İsmail'in elinde bir kadroyu yeniden yapma şansı var. Yepyeni bir kadro yapabilir. Beşiktaş yönetiminin eli de bu oyunculardan dolayı rahatlayacak, giden oyunculardan dolayı. Bunlar yüksek maliyetli oyuncular.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Bak hızla sayayım. Atiba, Larin, Vida, Güven, Mehmet Topal,
Tabii.
Can Bozdoğan yani gidecekler. Bu ilk saydıklarım sözleşmeleri bitiyor. Can Bozdoğan, Michy Batshuayi ve Pjanic bunlar zaten kiralık olduğu için gidiyor.
Kiralık.
Oğuzhan Özyakup'la Gökhan Töre'nin de sözleşmeleri bitiyor.
Ha, tabii onların da bitiyor.
Yani
Boşalıyor takım.
boşalıyor. Yani genç takımdan 2, 4, 6, 8, 9 oyuncuyu isimlerini saysam kimse bilmiyor henüz.
Belki onlardan faydalanacak.
Bunların bazılarından faydalanacak.
Onlardan faydalanabilir yani bir ölçüde.
Mesela bunların içinden bir tanesini sezon başında Berkay şeyle beraber oynayan çocuk galiba Ajax'a karşı Şampiyonlar Ligi maçı oynadı. Yok, herkes sakattı. O oynadı. İşte bir şey var. Ne bileyim.
İlginç olan bazı oyuncuların, örneğin Güven, Serdar ve Larin'i kabul ediyor mu? Serdar ve Güven gibi iki Türk oyuncunun hala sözleşme imza atmamaları, parasal yönden mutlu olmamaları. Bir ikincisi oynama garantileri konusunda ortaya koyduğu tavır. Örneğin bu oyuncularla ilgili İsmail'in vereceği karar da, İsmail Hoca'nın vereceği karar da önemli olacak. Belki diyecek ki bu iki oyuncu tutun, gerekli fedakarlığı yapın. Çünkü Larin de şu anda prim yaptı. Kanada Dünya Kupası'na gidiyor 86'dan sonra.
Ben size bir şey söyleyeyim.
Ya o da şimdi piyasa yaptı bence.
Larin'le Atiba bir defa Dünya Kupası'na gidiyorlar. Herhalde ikisi de şeyde olacaklar.
Atiba da bir yıl daha oynayacakmış Beşiktaş. Öyle duydum.
Evet, hayır, herhalde ama şimdi 18 Kasım 11 Aralık mı?
Haberi var mı?
Yani nasıl bir Kasım
Yani Kasım Aralık.
Ama öncesinde Cüneyt'in söylediği bir şey
Aralık'ta
Kamplar var.
var. Güven abi kamp var.
iki ay falan bu oyuncular olmayacak.
Yok.
Ben o yüzden Larin'le anlaşmam mesela.
Tabii.
Yani bir de ondan sonra şey oluyorlar ya.
Dönüşte de tabii bir tatil hakkı var.
Dönüşte bir 15 günlük izin hakları oluyor vesaire falan. Konsantrasyon vesaire. Onlar ligin ilk devresinde olmaz. Yani onun için şey zor. O Larin'le belki biraz da onlar da
Dünya Kupası çok bölecek futbolu ama orada da bir aslında hani Afrika Kupası'nda da hiç ertelenmiyor.
Ama bizde de...
O zaman ligler de devam etsin. Belki FIFA bunu da yapar.
Peki bu önümüzdeki sene de Afrika Kupası var mı?
Yok da hayır, Afrika Kupası oynanırken ligleri oynatıyor UEFA, FIFA.
doğru.
Dünya Kupası olunca oynatmıyor.
Ama orada en büyük handikaplardan en büyük zararı, bak Pep Guardiola şeyin kulübün o ondaki açıklaması var. Bunun zamanlamasını değiştirmesi lazım diyor şeyin. FIFA'nın.
Ama iklim şart.
Afrika Kupası oynuyorsun, benim en önemli oyuncularım gidiyor diyor.
Tabii.
Mane gitti, şey gitti, Salah gitti.
Salah gitti.
Ligde geriye düşüyorsun o zaman oynarken lig.
Her şeyi değiştiriyor.
İki tane klas oyuncun var seni şampiyon yapan.
Bu arada
Düşün Ghezzal gitse, bir sürü adam gitse, bu tür oyuncuların yerine adam koyamazsın.
tabii. Galatasaray'da yaşadı onu.
İyi, tamam ama koyamıyorsun o zaman yerine adam.
Feghouli gitti, Belhanda gitti.
Ya zaten mesela Larin'le Atiba Beşiktaş'tan Kanada'ya gidiyorlar. Oradan başka bir ülkeye uçuyorlar, dönüyor. Geliyor adamlar bir hafta sonra falan kendilerine anca geliyor yani.
Şimdi onlar da maç yapıyor bildiğim kadarıyla.
Muslera da yaşıyor aynısını. Evet.
Yapacaklar değil mi? Hafta sonunda maça gelecekler.
Tabii tabii.
Ya nasıl gelecek bu adam? Kilometre uzun, yorgunluk var, saat farkı var.
Onlar çıktı grup maçlarını tamam gruptan çıktı onlar. Bu arada Beşiktaş yönetiminin şanssızlığı mı diyelim?
Belki hazırlık maçı koymuşlardır.
Güven abi ilginç bir not var. Beşiktaş'ta bu yönetim geldiğinde Abdullah Avcı vardı. Sergen Yalçın geldi. Beşiktaş şampiyon yaptı. Şimdi Valerien Ismael var ama netice itibariyle Beşiktaş'ta bu yönetim Abdullah Avcı'nın da şampiyon olduğunu varsayalım artık. Son iki sezonun şampiyon hocasını da göndermiş bir yönetim. Valerien Ismael de başarılı
Vay.
Ha ama o gönderme kelimesi fiilini başkan kabul etmiyor.
olmak zorunda. Gönderme demeyelim. Onu başkan da kabul etmiyor. Ben kimseyi göndermedim diyor.
Onlar kendileri gitti diyor.
Yani şöyle diyelim o zaman. Son iki sezonun şampiyon hocaları Beşiktaş'ta çalışıyordu.
Evet.
Ama şimdi ikisi de yok. Valerien Ismael var.
Nasıl son iki sezon şampiyon hocaları ya? Abdullah Avcı şampiyon hoca olarak çalışmadı ki.
İşte geçen... Hayır yani espri yapıyoruz.
Hayır bu seneyi kastediyor.
Geçen sezonun şampiyon hocası kimdi? Sergen Yalçın. Bu sezonun şampiyon hocası kim? Olacak Abdullah Avcı %99.
Ben Abdullah Avcı'yı o kategoriye koymam Cüneyt. Nedenine gelince çünkü başkan geldiği gün ben Abdullah Avcı onu bunu bilmem, işin başarısına bakarım dedi. İstemedi. Abdullah Avcı Fikret Orman'ın projesiydi.
Hayır onu demiyorum Levent abicim. Yani kağıt üzerinde Beşiktaş'ın son iki teknik direktörü bu isimler. Önder Karaveli bünye içerisinden geldiği için.
O zaman bak Abdullah Avcı kalsaydı Sergen Yalçın gelmeyecekti.
Ben başka bir şey anlatmaya çalıştım. Haklısınız. Onu söylemiyorum ama. Yani enteresanlık var. Onu izah etmeye çalışıyorum.
Galatasaray Beşiktaş'tan şampiyon olacak hocalar geçti demeye çalışıyorsun.
Evet.
Tamam.
Son iki sezonun şampiyon hocaları Beşiktaş'ın son iki hocası demek istiyorum.
Beşiktaş'ın son iki, o şampiyon hocalar ikisi de kendileri gitmiş. Yani başkanın şeyi bu.
Evet. Tabii tabii.
Ama birini çok iyi net biliyoruz. Kendisi çıktı kamuoyunun karşısında ne yapsam olmuyor dedi gitti.
Abdullah Avcı kendi gitmedi canım. Tazminat ödedi Beşiktaş.
Ama
Tazminat ödedi ama
Gönderdi. Gönder. Kendi gitmiş olsa tazminat o kadar olmaz. Güven abicim. Gönderdi.
başkanın açıklaması bu yönde ama.
Taraftar da ise.
başkan öyle konuştu.
Tamam da.
Ben göndermedim.
Ben göndermedim diyor başkan. Evet.
Ben göndermedim, onunla çalışacağımı söyledim ama olmuyor diye o kendisi istedi diyor. O zaman göndermiş gibi oldu.
Abdullah Avcı için.
Evet. Yani artık toplumun karşısına çıktı.
Vallahi seçildiği günün konuşmasını ekranlara verirseniz o başkan ne demek istediğini anlarsınız. Ben de şu anda onun notları gündem olarak geleceğini tahmin etmedim.
Ama yani bir 10 gün önce falan yaptı bu konuşmayı.
Yani çok net konuşma yaptı o gün Sayın Başkan.
Bu arada Portekiz Kuzey Makedonya karşısında 1-0 öne geçti. Kazanan Dünya Kupası'na gidecek bildiğiniz üzere.
Ronaldo 5. Dünya Kupası'nı oynayacak giderse.
Evet.
Vallahi
Asisti Ronaldo yapmış zaten. Bruno Fernandes'in golü. Skor 1-0 oldu.
Ortayı mı Ronaldo yapmış?
Evet, asist ondan gelmiş.
Ya.
O da ayıp ediyor artık ya.
Bitti zaten Ronaldo. Kim ki?
Yani yapma asist falan gol mol atma artık ayıp ya. Gençleri
ya ama
32.
kahvet.
yani adam hakikaten örnek bir sporcu.
dakika.
Yani üretken bir sporcu ve yani ben bir 5.
37 yaşında ya. 37 yaşında.
Dünya Kupası oynamasını <laughs> isterim açıkçası.
Vallahi herkes söylüyor mesela benim için de Messi önemli ama Messi'nin önemli olmasındaki en büyük etken etrafı oyuncular da çok önemliydi. Xavi, Iniesta, Neymar, Suarez, Alexis Sanchez,
Busquets.
Yani
Pique, Busquets <laughs> yani birçok insanlar var sayarız burada. Dani Alves bunlar falan vardı iyiydi ama bu adama bakıyorsunuz bak Portekiz'den şeye transfer Manchester United'ın Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırıyor.
bir bütündü yani o Barcelona.
Şampiyonluk yaşıyor. Real Madrid'e gidiyor. Şampiyonlar Ligi'ni kaldırıyor. 3 yıl üstte şampiyon oluyor Şampiyonlar Ligi'nde. Real Madrid'de şampiyonluklar izliyor, kaldırıyor. Juventus'e gidiyor. İtalya Kupası'nı kazanıyor. 2 yıl üstte İtalya şampiyon oluyor. Ve dönüyor. Büyük risk alarak Manchester United'a geri dönüyor.
Doğru.
Kolay bir şey değil bu ya.
Peki hazır yıldızlarla konuşmuşken
Geçenlerde de hat-trick yapıyor. 3 tane atıyor.
Sonra Messi'nin bir şeyi var.
Fenerbahçe'yi de konuşalım. Sonra devre arası gelecek milli takıma geçeceğiz.
Tamam. Bir cümlelik. Messi'nin bir de saydığın Barcelona'daki performansıyla oradan Arjantin milli takımına gittiği zamanki performansı arasında müthiş fark oluyor.
Tabii.
Yani milli takımda daha düşük bir futbol gösteriyor.
Bir tek finalde kaybettiler onlar biliyorsun Almanya'ya.
Evet. Demek ki takım yani
Evet.
İşte PSG'de bir şey yapamıyor işte bak.
Messi
Doğru. Şimdi gündemimiz aslında Messi Ronaldo değil, Mesut bir başka yıldız.
Şimdi bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam oraya geleceğiz de.
Peki.
Şimdi Beşiktaş Yönetim Kurulu'nda başkanı dahil. Bu hoca geldiğinde ben Beşiktaş'ı 3-4-3 oynatacağım dediğinde bir kişi gel bakayım otur nasıl olacak bu iş diye sormuş mudur?
<laughs> vallahi
Ha?
Kime?
Şey işte İsmail midir nedir?
İsmail.
Herhalde bir
Gel bakayım buraya nasıl olacak bu iş, nasıl oynatacaksın üçlü bakayım. Benim takımım kaç senedir işte vida mida ıvır zıvır sayıp hep dörtlü oynuyordu. Sen nasıl oynatacaksın bakayım planını ne bir göreyim demiş midir?
Vallahi ben bu opsiyonun 1,5 yıldan ötesinde benim kendi görüşüm bu. Başkan kontenjanından
1-1 oldu maç. İtalya golü attı. Duran top, Cristante ve Chiellini seviniyor. Chiellini attı galiba.
yok Cristante attı.
Cristante mi attı?
Önde.
Yani
1-1'lik eşitlik var.
bir kişi sormuş mudur? Gel otur bakayım ya sen nasıl bu üçlü oynuyor? Bizim takım hep dörtlü oynadı işte. Rozier, Vida, efendim Kol ne işte o tek, solda bilmem Umut veya Rıdvan.
Ben bunu 8 maçlık olduğunu düşünüyorum. 8 maçlık Güver Bey'in söylediği performans çok parlak olmazsa Beşiktaş geçen sene gelecek sezon için 3-4-3'lük bir sisteme yatırım yapmaz. Kusura bakma.
Hayır benim şeyim yok, ben soruyorum.
Hayır.
Yok, ben yapmaz diye düşünüyorum yani.
Şimdi biraz önce değindik ya, birçok oyuncu gidecek Beşiktaş'tan.
Evet.
Evet.
Yani yeni yapılanmayı üçlü savunmaya göre yapabilirler. Ama evet.
Onu söyledim ama yapacaklar 8 maçta da 3-4-3 savunma oynanan oyunu eğer ki Beşiktaş'a zarar verir, performans olarak dibe vurdurursa o zaman Sayın Başkan da tartışır konuyu yani.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ceyhun Bey'le tartışır yani.
Beşiktaş ligin geri kalan 8 maçını puan cetvelinde 8 maçının 4'ünü puan cetvelinde üstünde olan takımlarla oynayacak. Trabzonspor, Fenerbahçe, Alanyaspor ve Konyaspor'la.
Evet.
Üstündeki takım. Yani şeyi zorluk derecesi yüksek maçlar da oynayacak. Artık bu üçlü savunma bakalım ne olacak.
Peki.